Herkese merhaba. Bugün sizlere bu papatyayı anlatacağım. Namaz örtüleri için, tülbentler için kullanabilirsiniz. Çok tatlı ve çok güzel bir papatya. Yapımına başlayalım. Zaten şöyle arkasını da göstereyim. Çok basit, çok da kullanışlı, çok da güzel bir papatya. Çok çabuk yapabilirsiniz. Sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamı 5 zürafa yapıyorum. Çünkü çiçeğimiz 5 yapraklı bir papatya olduğu için 5 zürafa yapıyorum. 5 tane zürafamı yaptım. Halkamı kapatıyorum. Bitirdiğim zürafamın içine ipimi geri alıp diğer yaptığım zürafanın içerisine batıyorum. Her bir gözlemeye batarak zürafamı yapıyorum. Şimdi 5 tane zürafamı yaptım. Boru haline getireceğim. Bu şekilde tutuyorum. Hemen diğer zürafama geçiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. 5 zürafamı Papatyamızın bu sap yerini istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Sallanmasını istiyorsanız tülbentinizde veya namaz örtünüzde biraz daha uzun yapabilirsiniz. Eğer sallanmasını istemiyorsanız kısa tutabilirsiniz. Bunu hani kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 sıra çıktım borumu. Bu 5 sıranın her gözlemesine bir yaprağımızı yapacağız. İpimi geri alıyorum zürafanın içerisine. Zürafanın içerisine 3 gözleme yapıyorum. 3 gözleme ile başlayacağız. 1, 2, 3 gözlememi yaptım ve ipimi geri alıyorum. Burada sağ, sol ve orta artırma yapacağız. Gözleme sayımızı 5'e çıkaracağız. Zürafamın içerisine battım. İkinci zürafama geçtim. İkinci zürafama tekrar bir zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafama batıyorum. Tekrar batıyorum. Ve 5 gözleme elde etmiş oldum. Bu 5 gözlememize sabit bir şekilde orta artırma yaparak 10 sıra çıkıyoruz.
Bu şekilde sabit bir şekilde 10 sıra çıkıyoruz. Ben 10 sıra çıktım. 10 sıradan sonra kesme işlemi yaptım. Sağ sol orta artırmayı bıraktım ve kestim. Bu her gözlememize aynı işlemi uyguluyoruz. Her gözlemeye 3 gözleme ile başlayıp gözleme sayımızı 5'e artırıp 10 sıra çıkıyoruz ve kesme işlemi yapıyoruz. Her bir gözlemeye aynı işlemi uygulayacağız. Ben şimdi sizlere sıkıcı olmamak için direkt kontürüne geçmek istiyorum. Kontürünü göstereceğim. O yüzden şimdi aynı ipimizin renginde 4 kat ip alıyorum. Bu şekilde. 4 kat ipimi kenarlarına yaprağımızın kontürünü geçeceğiz. İlk önce ipimizi en alt zürafamıza sabitliyorum. Sabitledikten sonra 4 kat ipimizi alıyorum ve yaprağımızın kenarına bu şekilde sabitliyoruz. Şimdi bu 4 kat ipimizi direkt bu şekilde hiçbir zaman geçmiyorum. Kıvırarak daha dik ve daha güzel durmasını sağlıyor çiçeğimizin. Kontürünü geçerken ipimizi her zaman kontür ipini bu şekilde kıvırıyorum ve her bir gözlemeye batıyorum. Her bir gözlemenin içerisine bu şekilde batıyorum. Yani çiçeğimizin en ideal kontür kısmını bu şekilde geçiyoruz. Ve kontür ipimi hiç bırakmıyorum kıvırdığım için. Bu yapraklarımızın daha dik ve daha sabit durmasını sağlayacak.
Kontür geçerken de yaptığımız bu zürafaları elimizden geldiğince sıkı sıkıya kapatmaya çalışın. Çünkü en güzel çiçek, en güzel yaprak kendini kontürle bile gösterebiliyor. Tepe noktasına geldiğimde tepe noktasına battığım zürafanın içerisine tekrar batıyorum ki biraz daha sivri kalması için bu şekilde. Sonra tekrar devam ediyorum. Aynı şekilde tek tek her zürafaya, her gözemeye, bazen gözeme zürafa arasında fark soruyorlar. Yani bu şekilde yaprağımızı aşağıya kadar, dip kısmına kadar iniyoruz. Hiçbir gözlemeyi atlamamaya dikkat edin. Şimdi en son başladığım o gözlemeyi tekrar batarak bitiriyorum. Kontür ipimi de kesiyorum. Bakın, ilk yaprağımız. Her bir gözlemeyi bu şekilde aynı işlemleri tekrarlıyoruz ve bitiriyoruz yapraklarımızı. Ben her gözlememe 5 yaprağımı yaptım. Kontürümü geçtim ve bitirdim. Sizlere hemen damarını da yapmayı göstereyim. Çiçeğimin arkasını çeviriyorum. Sarı ipimi alıyorum. En son artırma yaptığım orta artırmama bu şekilde göstereyim. İpimi sabitliyorum.
Arka kısmından en son artırma yaptığım orta kısmını sabitledim. Şimdi en üst tepe noktama batıyorum ipimi. Bu ipimi sabitlediğim noktaya tekrar ipimi batıyorum. Şimdi 1, 2, 3 yukarıdan 3. en baştaki gözlememe batarak ipimi geri çekiyorum ve yine aynı yere batıyorum. Arkadan tekrar 1, 2, 3, 3. en baştaki gözlememe girerek aynı yere tekrardan batıyorum. Tekrar arkasını çeviriyorum ve sabitlerken şu şekilde bütün o 3 ipimi altından geçirerek sabitleme yapıyorum. Bu şekilde ve bitiriyorum. Ve 5 yaprağım papatyamım bu şekilde oluyor. Şimdi hemen tohumunu göstereyim size. Tohumunu yaparken gene aynı renk ipimi alıyorum. 1, 2, 3. Sarı tohumla birlikte arasında renk olması için kullanıyorum aynı renk ipimi. Ve yoğunluğu sarıya veriyorum. Yoğun bir şekilde sarıyı sarıyorum. Ve tekrar mor ipimden iki kez daha tekrar sardıktan sonra kesiyorum. Şimdi parmağıma sardığım ipimi şu şekilde hemen alttan iğnemi geçirerek sabitliyorum ve parmağımdan çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra şu şekilde kesiyorum ve biraz kısaltıyorum. Kısalttıktan sonra İplerin hepsini tek tek katlarını açıyorum. Bu şekilde sabitliyoruz. Çiçeğimizin borusundan geçirerek tohumumuzu da eklemiş oluyoruz. Ben iplerimizin numarasını da söyleyeyim. Mor olan Leylak Suni İpek 2840 numarasını, sarı da yine Leylak 6. Diğer çiçeğimin rengi ise onda 620 lila rengini kullandım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Umarım yardımcı olmuşumdur çiçeğim için.